Bizim caminin imamı define tılsımı çözer mi? Hadi buyur buradan yak. Evet, bu soru da bize çok soruluyor arkadaşlar. Bakın, Kur'an-ı Kerim'i hıfzeten bir hafız olun. Hıfzetmiş bir hafız olsun. Hiç fark etmez. Veya camimizin imamı olsun. Hiç fark etmez. Bu adamları alıp araziye götürdüğünüz zaman define ile alakalı sihri bunlara çözdüremezsiniz. Bakın, define sihriyle bu bilgi çok farklı. Abi nasıl yani? Arkadaşlar, definelerde kullanılmış olan sihir ilmi daha eski dillere ve daha eski dinlere ait. Kur'an-ı Kerim'de birçok sihrin ve birçok büyünün çözümü var. Ben define sihri Kur'an'la çözülmez demiyorum. Dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerin, bazı surelerin sırları vardır. Bu sırları ancak bilen kişiler onu nasıl uyguladıklarında çözüleceğini bildikleri için bu sihirleri çözebilirler. Ama bir imam araziye gittiğinde Yasin suresini, Cin suresini veya herhangi bir ayeti oraya okuduğunda oradaki sihir kalkıp gitmez. Oradaki üç harflileri veya oradaki mahlukları kovamazsınız. Bakın, oradaki mahlukların, oradaki ifritlerin orada bulunma amacı orayı korumaktır. Size zarar vermek değil. Ama orayı almaya çalıştığınızda bir tek size zarar verebilirler veya verirler. Siz orada bir ayet okuduğunuz zaman oradaki mahluk size şunu sorar. La kardeşim, sen bu ayet-el kürsüyü okuyorsun güzel de niye okuyorsun yani bana şimdi bunu? Ya ben sana zarar verecek biri değilim. Ben burayı koruma amaçlı duruyorum. Hani şeytanın oğullarından olsam tamam oku. Ben kaçar giderim. Ama ben burayı korumak için görevlendirildim. Yani sen bana ayet-el kürsüyü okuyorsun da. Bakın, bazı yerlerde ayet-el kürsüyü o da sizle beraber okur, haberiniz olsun. Gerçekten sizle beraber ayet-el kürsüyü okur size. Yani bir cami hocasının okuduğu bir sureyle sihiri, tılsımı bozamazsınız arkadaşlar. Bunların bir usulü vardır. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerin sırları var. Bazı ayetlerin yazılış, okunuş sırları var. Zaman sırları var. Eğer bunları bilir de ona göre yapabilirseniz uygulamayı, evet oradaki sihri kaldırabilirsiniz. Ama bunu bilmez de siz kafanıza göre bu ayeti okumaya başlarsanız en fazla orada canınızı kurtarırsınız, o kadar. Ama o parayı oradan alamazsınız. Bu ilme sahip insanlar şu anda Türkiye'de şu elimin parmakları sayısı kadar azdır. <clears throat> Ve bunlardan biri yanınızda olmadığı sürece o sihirleri oradan kaldıramazsınız. Bakın, eski dinlerde, yani Hristiyanlık gibi, Yahudilik gibi veya ondan da daha eski dinlerde bu sihir ilmiyle alakalı bilgiler var. Günümüzde özellikle Süryaniler bu konuda uzmanlar. Çünkü sihir ilmi, sihir yazısı çoğunlukla Süryanice veya eski Aramice'dir. Onu kullanmışlar. Sihirde kullanılan bazı şekillerin, bazı yazım şekillerinin veya bazı simetrik, geometrik şekillerin ve etrafına yazılan yazıların veya bazı simgelerin bir anlamı var. Siz bu anlamı bilmezseniz, yazım usulünü bilmezseniz, ebced de var bu işin içinde, gizli ilimler de var bu işin içinde. Yani bir levha oluştururken veya ne diyorlar ona, muska değil. Bir tablo oluştururken o sihirin çözümüyle alakalı nereye neyi yazmanız gerektiğini, nereye ne harfini koymanız veya sayısını koymanız gerektiğini bilmezseniz, o cetveli güzelce oluşturamazsanız, usulüne göre oluşturamazsanız sihri bozamazsınız. Tam tersi ortalığı karıştırırsınız. O yüzden şu anda bazı kitaplarda sihir çözümleri diye yayınlanan bazı kitaplarda bazı sihirlerin çözümleriyle alakalı bilgiler veriliyor. Ama dikkat edin, emin olun birçoğu eksik arkadaşlar. Bakın birçoğu eksik. Yani o cifir ilminde, o ebcedde oluşturulan tablonun içinde neyin nereye yazılması gerektiğiyle alakalı vevk, evet, ilmin yazılması gerektiğini bilmiyorsanız sihri çözemezsiniz. Zaman, saat, yapılması gereken usul, yazma usulü, orada yakılması gereken tütsü veya yardım istenecek olan kişi. Bakın bazı davetler söz konusu. Biz sadece madde boyutunda yaşıyoruz şu anda ama bir de bu işin mana boyutu var. Ve manada sadece cinler yok. Manada melekler de var. Manada evliyalar da var. Şehitler de var. Yani bu adamlar sadece kendi yazdıkları bu vevklerle çare bulmuyorlar. Aynı zamanda mana aleminde birileriyle de beraberler bunları yaparken. Yani destek alıyorlar. Yani şu anda bile manada bir savaş var. Sadece sınırlarda fiziksel yapılan bir savaşın ötesinde manada da yapılan bir savaş var. Sınırlarımızda, ülkemizde, insanlar arasında, ülkeler arasında. Bu da söz konusu. Burada da bir nevi işte bu sihirle alakalı yazılan, çizilen şeyler var. Yani bir nevi bunun da bir bombardımanı var. Onlar bize bazı güçler gönderiyorlar. Biz onlara karşılık veriyoruz. Biz onlara saldırıyoruz. Onlar bize karşılık veriyorlar gibi. Ya onların da bu işle ilgilenen insanlar var. Ne bileyim papazları var, ne bileyim hahamları var, büyücüleri var, cincileri var. Bir şekilde saldırıyorlar. Biz de savunma yapıyoruz. Bilirsiniz Osmanlı padişahlarının giydiği tılsımlı gömlekler var. Yani bu adamlar bunları boşuna giymiyordu. Ne taşıyoruz biz? Muskalar taşıyoruz. Biz sabah evden çıkarken ayetler okuyoruz. Ne bileyim sadakalar veriyoruz. Ne bileyim işte zekatlar veriyoruz. Kurbanlar kesiyoruz. Manevi tedbirler alıyoruz. Çocuğumuzu nazar değdi diyoruz, okuyoruz. Okunmuş suları içiyoruz, rahatlıyoruz. Veya işte birine büyü yapılmış, bir şeyler yapıp işte banyo yapıp onun üzerinden kaldırılmasını istiyoruz. Kalkmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bakın mana alemi bambaşkadır. Sihirle yapılan şeyler yazılan çizilenlerin dışında mana aleminden birilerinin de desteğiyle çözülebilir. Mesela biz Evliyaullah'ın ölmediğine inanırız. Onlar mana aleminde yaşıyordur. Belki fiziksel olarak bedenleri yoktur ama onların ruhları hala yeryüzündedir, türbelerindedir, mezarlarındadır. Ziyaret ederler, gelirler ve bazı insanlar onlarla görüşürler ve onların yardımını ve desteğini alırlar. Define konusunda da bu işle alakalı çalışan insanlar var. Haberiniz olsun. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.